Elma Şekeri'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Fuat var Game Over'dan.
Merhaba arkadaşlar.
Evet oldu. Hop dur. Heh, tamam geldi kendine. <laughs> Gitti geldi, tamam.
Tamam abi,
Başlatayım mı?
başlat.
Tamam. Mehmet Ali'nin daha bilgisayarı olmamış, o bugün aramızda yok.
Aynen.
Daha nasıl bir şey patlamış. Arada beni aga bilgisayar patladı dedi bana. Ben de şaşırdım kaldım orada. O yine anakart mı ekran kartı mı bir şeyler olmuş, duman kokusu geldi diyordu.
Şimdi serviste galiba.
Evet, gelecekmiş, az kalmış öyle de.
Bilgisayarı.
10, 20 gün içinde gelecek demişler. Ben de bu FPS niye hala şey ya, bir dakika dur.
Kaç?
Onlara düştü şu an 15'te. <laughs>
Ben de 17'de kaldı.
Skype'tan mı kaynaklanıyor acaba? Neden? Biliyor musun?
Ben de sonunu çözemedim ki bunu.
Tamam. Hazır mısın? Ha evet, sen ready demişsin bile, <laughs> tamam. Tamam. İnşallah böyle gitmez ya, düzelir herhalde bu. Daha önce böyle olmuyordu da.
Ufuk please loading yazıyor ya.
Ben
Ha tamam girdi. Hadi.
vallahi bayağı şey gidiyor. <laughs> Kurtarır inşallah paça ya. 24 şu an.
Ben de 15. 17, 18.
20'lerde geziyor. <laughs> 20'lerde geziyor. Bakalım hadi.
Hadi açıl. Enter'e basılı tut.
Tamam.
Oo, FPS 2'ye düştü sonra kalktı.
Oo, hey. <laughs> Ben de şu an 4, 10, 10, 5. Biz bunu nasıl kurtaracağız böyle ya?
Bilmiyorum vallahi, gel. Kıpırdayamıyor mu?
Kıpırdıyor. 4'e inip 4 ile 10 arası gidip geliyor. Bayağı kasıyor. Öyle böyle değil.
Ben de 17 şu an.
Rahat oynayabiliyor musun bari?
Oynuyorum evet.
Ben de şu an 6. Heh, bir dakika dur. Yine gitti. Dur. <laughs> Oğlum ne yapacağız bunda? Dur. Kaça indireyim ben bu şeyi?
Ney?
Fraps'ı. Sende kaçta şu an?
30.
30.
Tamam, şu an dibime girmişsin, tamam. Tamam ben geldim ya, tamam iyi oldu. Düşme yine be çocuğum, düşme ya. 20'de şu anda.
Düşüyor mu? Ben de 18. Sorun yok ya.
Tamam.
Lag oluyor. Maskeyi tak çabuk.
Lag yok, lag yok, lag yok. Maskeleri giyelim.
Sivil görmesin.
Yapacak bir şey yok artık, giydik bile. Aç sen kapıyı, biz yavaştan girelim.
Aynen açıyorum ben.
Ha, kapı da açık ya. İyi.
Girme direkt. Dur.
Aynen, şey çantayı al. Gelelim bir daha.
Şey yapabildiğimiz kadar sessiz yapalım. Ha, o kadar daha iyi olur.
Tamam, ben o zaman çatıdan girmeye çalışayım. Oradaki kameralara falan.
Tamam ama dikkat et, cam var orada.
Aa tamam, aynen. Lan nereden gördüm? <laughs> Dur, daha görünmedim, tamam.
Camdan görüyorlar, dikkat et.
Tamam tamam tamam. Eğile eğile gideceğiz o zaman.
Aynen.
Nazar değmesin vallahi, geldi kendine şu anda bilgisayar. Ya yeter ya, yeter. Aa gitme, tamam tamam.
Acaba buradan yapabileceğim mi?
Biz oradan nasıl geçeceğiz ya?
Hop. Abi görme.
Aa, ne hareket edince yine düşüyor.
Hop hop hop.
<laughs> Aman aman. Aman alttan mı geliyor?
Geliyor geliyor geliyor. Oradan oradan aynen. Geliyor.
Biri gelsin o zaman indireceğiz, başka çaremiz yok.
Burada. Müdür hem de. İndirdim.
Ha tamam o zaman.
İneyim aşağı. Sivil.
Aman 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 <laughs> diyeyim. Şimdi daha başta gitmeyelim. 20 falan filan. Biz valla adamlar yapıyor ya, ben görüyorum sessiz böyle bayağı gidiyor. Biz niye yapamıyoruz onu ben daha çözemedim.
Abi sivil görecek galiba.
Aman aman aman.
Ha, görmedi, tamam. Bu müdürü atalım şuraya. Paketledik, tamam. Bakayım ben bir.
Var, o tarafta biri var mı? Sağda.
O tarafta şu anlık görmedim.
Solda da ben görüyorum. Ama solda kesin kamera kesin demeyeyim de olabilir ya.
Aynen. Ben sağ için korkuyorum ya. Sol İndir.
Evet, burada kamera var. Tamam, kamera gitti.
Dikkat et. Gelecekler. Kameraya bakacak.
Aman <laughs> soru işareti.
Geliyor, geliyor.
Aa gördü mü, ne oldu? Biri gördü ya. Nereden gördü bunlar bizi? Gir içeri gir.
Dal dal.
Daldı.
İzin verme. F F F F yat yat. Hayır ya, piç, içerideki piç.
Ah. Onu unuttuk biz değil mi?
Aynen.
Öldü artık.
Ya sorun değil, belki alırız. Hadi.
Alırız ya, alırız, boşver.
Drill yaptık, tamamdır.
Oho, bayağı uzun sürecek. 265 mi? 240 saniye olsun, yaparız.
Aynen. Dala sen benimle gel. Bu kapıyı falan açmayalım. Security. Aa, buradan mı yaptılar lan? Açayım. Drill koydum ben buraya.
Aç aç, tamam.
Keycard nerede?
Adamların üstünde falan vardır belki de.
Oo, para. Geldiler mi?
Ateş etmeye başladılar, geldiler herhalde.
Oo. FPS düştü bende. 13, 12.
Bende de düştü. Şu an 5'te 3'te. Tamam, kurtardı.
Aa.
Kurtardı. Bizim buna bir hal çare bulmamız lazım. Diğer türlü olmayacak.
Aynen. Öbür arkadaşlar yani kusura bakmayın. İlk video Payday.
Aynen. <laughs> Ben de 3. video ama ilk kez böyle Skype'tan şey yaptık.
Aynen düşüyor bazen.
Bilenler falan varsa yani bize bir yoruma yazsınlar.
Aynen yoruma yaz.
Çok iyi olur. Kimse yok ya.
Şu an aynen dışarıda şu an birisi yok. Ay var.
Var, ben de gördüm. Kaçtı mı, ne yaptı? Burada burada, tamam. Ah tamam. Öldü öldü. Öldü.
Oo geldiler geldiler.
Gel, SWAT'lar mı, FBI mi? Gelirler şimdi zaten. Bırakırlar mı?
İki tane o ölmedi mi? Lan. Tamam bu gitti. Geberdi. Şimdi polisleri indirdik gelirler. Aa drill bozuldu. Koş yap.
Dur tamam tamam, gidiyorum ben, tamam.
Drill. Tamam. Ben de dışarıyı gözetliyorum. Geldiler. Oo, haram.
Sende düşüyor mu şu anda?
Şu an 16. Bazen düşüyor. Kapışınca falan savaşınca düşüyor. Silah falan sıkınca.
Abi olmayacak. <laughs> Bir dahaki videoda kesin bir çare bulmamız lazım buna.
Aynen.
Başka bir şeyden de olur mu ya?
Yoksa böyle olmaz.
Skype'tan kaynaklanıyor. Biz Minecraft falan çekiyorduk Mali ile, olmuyordu. Lag oluyordu da.
Yok ben de Minecraft'ta doluyor. Optifine falan yaptım da Minecraft'ta da acaba ayarlardan falan diyorum bir sorun mu var? Ben buraya şey can koyuyorum. İstersen alırsın içeride.
Tamam tamam tamam.
Doktor bak.
Ben de şey koyayım. Amma bek.
Ammo mu? Tamam koy.
Tamam. Bu ne ya? Yine kimse yok.
Var var dışarısı dolu.
Ha.
Bir de yukarıdan gelecekler ha.
Vallahi koşunca düşüyor bende. Onun için koşmadan gideceğim.
Aynen. Ben de koşmuyorum.
<laughs>
Oo.
Tamam.
Drill bozuldu. Bende drill.
Tamam.
Yapıyorum. Bir de şey bizim arkamızda da kamera varmış.
Aa, sivilmiş o ya. Nerede?
Sen kamerayı indirdin ya.
Evet.
Senin arkanda da kamera varmış. Bak şimdi fark ettim.
Hadi ya. <laughs> Biz daldık direkt içeri.
Aynen. Ama şu an iyi gidiyoruz. Gelmiyorlar.
Yani şu ana kadar iyi. Bir de şu içine hanımı Fraps'ı <laughs> iyi olsa daha da iyi olacak. Şu an 27, tamam 28 hatta ama arkadaş bir türlü çok kafa takarım ben böyle şeylere ya.
Aynen, ben de şu an 20'den yukarı çıkmadı hiç. Oha. Bayağı geldiler. Oo, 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 içeri girdi. Geber.
Şu an ben hareket edemiyorum. <laughs> Şu an tamam geldi.
Bazen Dallas falan var ya, Wolf falan Dallas.
Evet evet evet.
Onlara bak, F'ye bas, yardıma geliyorlar. Kapıda durma, öleceğim.
Ben şeylere bakayım ya, şu Cem mi diyorlar ne diyorlar ha. Tamam. 60 saniye var kasanın açılmasına şu anda.
Oo, birisi girdi.
Birisi evet. Kim o? Sağ diye hemen mesaj atmış.
Yardıma geliyor.
Belli ki Türk yani. <laughs> Clean play.
Aynen. Oh. Aa, açılmış. Burası açıldı. Bu da daldı hemen.
Ha, kameraları
Ama çok acayip değil mi? Biz dışarıda adamları indiriyoruz. Bu buradan görüyor, hiçbir şey de yapmıyor.
yani. Gizli yap haritayı.
Oha. Drill bende.
Ceket mi alalım? Lan oyuna başladık. Ne ceket alacağız?
Buna yaz ki videodayız falan. Dur ben yazacağım. Videodayız.
Aa, sivil öldürdüm ya. Ha, mermi bitmiş. Aha buradalar. Bir sürü kişi arka kapıda ha, ona göre. <laughs> En az 5 kişiler var. Oba oba tamam hadi hadi tamam. Ah, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. İyi o zaman ben de size uyayım. <laughs> Bir zahmet uyu ya yani.
Aynen.
<laughs> Çok makbule geçer.
Abi gebermiyorlar ya.
Ya adamlar burada ya.
Sinir ediyorum. Oha.
Çöp kutusunun arkasına saklanmışlar.
Oo, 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 oo.
Ha, açılmış kasa, iyi.
Ben amma keşke ammayı falan içeri koysaydık ya.
Keşke.
Salaklık yaptık. Ama neyse. Çantalar kim alıyor lan? Ya, aldınız mı çantaları?
Alıyoruz, dışarı atıyoruz artık.
Hop, oo, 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 oo.
Go, ne oldu, kaç kişiler, dur. Heh.
Oha yani. Yavaş yavaş gelin lan. Hepsi birden daldı.
Ha tamam tamam tamam. Biraz rahatlayacağız şimdi.
Aynen. Asus attı.
Şu assault bilmem ne bir şeyler yazıyor da o gitti ya. Çok iyi oldu.
Kasalar açmaya gerek yok. Bence direkt gidelim.
Aynen direkt gidelim, hiç uğraşmayalım. Diğer türlü çıkamayacağız.
Al bunu.
Biz bu adamı atalım, bu gelip alsın şuradan.
Aynen. Ben attım oraya. İçeri gireyim. Alayım. Oha sıkıştım.
Ha biri daha mı girdi?
Yok.
Black Diablo is join. Birazdan girer herhalde.
Aynen. Birisi daha.
Oo tamam, başladı bu koymaya. De girdi. 100.
O öbür adam bir tane çantaya aldı direkt kaçtı ya. Yardım etmiyor.
O işin şeyinde be <laughs> biz atalım ha arabaya işte.
Aynen. Ama gelmiyor ki. Gel lan.
Orada mı bekliyor?
Yuh. Aynen. Çantalar.
Oha.
Çanta beni de orada bekliyor.
Gel yardım et. Heh. Kamil orada bekliyor ya. Oo, oo.
Gel lan bebiş. Al. Oo, oh, oh. Vay, vay.
Ne oldu? Nerede bunlar? Oha, nereden çıkıyor bunlar? Aha buradalar. <laughs>
Oha. Sen miydin lan?
Eyvah eyvah, gidiyordum ha.
Korktum. Abi o nasıl ya? İçeriden çıkıyorlar. İçeri aa zıplıyorlar. Baksana. Geber. Oha!
Gelmiyorlar ya.
Sniper.
Sniper'cı.
Sniper.
O nerede? Oha, iki yerde de var ya.
Razor.
O elektrik geldi. Elektrik şok.
Abi.
<laughs> Her yere ateş ediyorum şu anda. Bir Allah kulu yardım etsin bana ya.
Nerede ki?
<laughs> Hayda yine başladık.
Razor nerede?
Ben gidip şarkı mermi alacağım.
Aa.
Aa, ölme ölme sakın öleyim deme bak. Aa, hadi biraz daha.
Lan nerede lan? Göremiyorum ben. Aa buradaymış.
<laughs> Hayır, kaldırın beni, kaldırın beni. Vallahi.
Oha beni de vuruyor. Aa! Hissedemiyorum şu an. Her yere ateş ediyorum. Ben de gittim. Yardım edin lan.
Yardım oğlum, <laughs> yardım. Yardım. Kaldır al. Heh, çok sağ ol vallahi, çok makbule geçti. Kaldırdılar mı seni?
Kaldırıyor. Sağ ol.
Tamam iyi.
Buraya zor dedim. Oha oha! Sakın arkana bakma.
Yine.
Arkana bak arkana.
Oo. <laughs> Benim acil mermi almam lazım.
Aynen benim de.
Vay, ne olmuş burada? İçeri girilmiyor ya. Klimayı mı patlatmışlar? Bir şey olmuş.
Ha. Alıp çıkacağım hemen. Arkadaş uğrayıp çıkıyorum. Oha olmuyor. O. Abi olmuyor. Bu drill neyin nesi ya? Bug mı oldu burada? Arkana baksana bug.
Bir dakika dur. Bakamıyorum. Heh, dur bakıyorum.
Bug'a baksana. Drill yok ama drill.
Hayda. Yine düşmeye başladı bu. Hadi 8 9.
Gel gel. Bizi bekliyorlar gel.
Bizi mi bekliyorlar? İyi gidelim o zaman. Ne yapalım?
Oo, wow. Zor olacak.
Arkadaşlar bu video için gerçekten çok özür diliyorum. Yani hepsi Skype'tan kaynaklanıyor.
Aynen. Hepsi bu Skype'ın suçu. Hep bu Skype.
Hepsi Skype aynen. Koşuyorum Allah, hadi artık düşmezse çok iyi olacak.
Gel gel. Bitiriyoruz gel.
Kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Hadi hadi. Kimse yok, kimse gelmiyor herhalde arkamdan. Boşver, bakma arkaya ya.
Ben bildim. Yok kimse gelmiyor. Gel.
Ben de geldim. Diğeri nerede?
Orada tam bitti.
Gel gel. Hadi gel. Gidelim ya <laughs> Allah aşkına ya.
Tamam, mis. Oh kazandık.
Tamam harbi bu sefer inşallah ha, direkt tamam. Bazen olmuyor, kaçamıyor, escape bir şeyler diyor.
Escape oluyor.
İkinci güne atlıyor.
Şey yolda kaza geçiriyoruz escape.
Aynen öyle oluyor. Bayağı iyi para götürdük ya.
Kaç para ver? Aynen.
Ta yine neden bu kadar?
O 176 bin verdi bana.
Bana da 176.220 dolar.
Aynen. Bana da. Level atladım mı acaba?
Ben 51 çok yavaş gidiyor ya. Ah bende Allah çok az kaldı.
Ben 36 oldum. 37 oldum. 2 level atladım.
Bende 51 valla bir şey olmadı bende.
37'de kaldım.
<laughs> Geçiyorum burayı. Heh.
Aynen. Kart.
Kart. En sağdan seçeni para buluruz belki.
Rastgele. Ben ortadan seçtim. Bu ne lan? Herkese şu üçümüze oha maskeye bak, güzel maske.
Maske çıktı ya. <laughs> Güzel aynen. Sevdim ben de. Şimdi hangi bölümü açsak? Devam edelim mi yoksa?
Bilmem. Ama biraz zor olacak.
Zor olacak.
Sence?
Diamond Store açayım mı?
Aç.
Onda yalnız sessiz olmamız lazım da o da pek mümkün olmuyor bizde ya.
Aynen.
Geç.
Ama 100. level var baksana.
O kurtarırsa kurtarır bizi. Şimdi Diamond Store. 30 binlik bu da ya, dur iyice. Overkill yapayım da bir daha geçemeyiz ki. Very hard yapayım, kalsın orada.
Aynen yok.
Biraz zor olsun ya. <laughs> Biraz, biraz diyorum da very. Hadi buy contract. Ben bakayım şu maskeye.
Ben de silah falan bakıyorum.
Al al. Heh. <laughs> Güzel durdu. <laughs> Sevdim. Tamam. Bu 50 level niye hala eski maskeleri takıyor ya? Neyse. Hazır mısın sen? Ona göre başlatacağım. Diğerlerini boş ver.
Hazırım hazırım.
Heh.
Başlat. Diğerleri inventory'de kurdalanıyor.
Aa, bir dakika ya, ben tekliyi almayayım. Uzi alayım şey. Bu da susturucu nasıl olsa. Tamam. Başlattım.
Hadi inşallah bunu da yaparız da.
İnşallah. Demek ki bundan sonra böyle Skype'tan başlatacağız. Bir yarım saat oynayacağız, anca ondan sonra biraz kendine gelmeye başlıyor.
Aynen. Aynen.
Diğer türlü olmayacak bizim iş. UFK tamam. Creeps, Creeps stop. Tamam, bende ammo bag var. Oo, jammer'lar falan var ya. Biri çıktı, Black Diablo çıktı.
Bir, aynen. Ama 100 level kaldı. Bu da Türk zaten.
O kalsın, o kalsın. İki tane jammer var. Sende medic, bende ammo. Tamam ya, iyi. Hah, tamam.
Sen adama sen çıkma dedim.
<laughs> Çıkmasın. Başka türlü yapamayız biz bunu.
Aynen 100 level. Yardım eder baya. Onun şimdi skills'ı falan bayağı güçlenmiştir.
Red Bull diye biri geldi şimdi.
Bu, ama bayağı zor olacak ya. Bu gizli iş ya. Biz zırhla giriyoruz.
Arkadan gitmemiz lazım.
Biz zırhla gidiyoruz.
Baya ya biz şu an gelin bizi vurun diyerek çıktık yola yani zırhlarla bildiğin başladık.
Aynen.
Biri illaki fark eder orada.
Gel gel.
Kusura bakma ya, biz <laughs> giyemedik ha.
Yes. Yes yazdım ya. Yes.
Ben takıyorum maskeyi.
Çak tavuk öne kaç. Arkadan siviller geliyor.
Aha.
Direkt buraya gir buraya. Buraya gir.
Eyvah, hayır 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 hayır.
Buraya gir. Buraya gir.
<laughs> Görme görme. Vallahi bu tarafa doğru geliyor ha.
Gelsin vururuz kafasında. Ha çabuk aç kapıyı. Gir gir içeri gir.
Gördüm.
O.
Tamam ben götürüyorum, ben götürüyorum de.
İçeride.
Oo, bu da ne yaptı ya? Taradı mı bu, ne yaptı?
Abi ya dal dal.
Ha. <laughs> Lan 100 level dedik, bağrımıza bastık. 100 levelden de daha şey bu ha.
Aynen.
5 yani daha çok garip bir level sistemi var bu oyunun.
Tamam bu açıyor açsın. Şey sen onu biliyor musun? Skills'leri seçiyorsun. Skills'ı şey güçlendirince hızlı falan koşabiliyorsun.
Evet biliyorum. Daha pek şey yapamadım onları ben.
Gel gel. Oha sivilleri falan öldürüyor lan bu.
37 yani o sensin, 68 ha. Kim öldürüyor <laughs> abi? Vallahi ne yaptığımı bilmiyorum ben şu anda.
Ben öldürmüyorum da adamlar sivilleri öldürüyor.
Herkes birilerine ateş ediyor.
Senden para gidiyor.
Aynen. Ha, topla ne kadar toplayabilirsen, boş ver be.
Ben topladım. Bir çanta attım. Hop bunu kır kır.
Yok biz bu bölümü geçemeyiz artık ya, sanmam ya.
Bakalım ya. Hop bu çantayı da atalım.
Oo bayağı bir çantaya bayağı doldurdum ben ya.
Aynen lan. Bir dakika polisler gelmedi galiba. Alarm oldu mu?
Geliyor geliyor.
Oldu.
Police assault in progress bir şeyler yazıyor şimdi.
Aynen. Hiç gelmez olur mu? Hep geliyorlar zaten.
Oo, bayağı çanta çıktı ama. Değil mi?
Aynen aynen, bayağı. Ben hala bir çantayla geçiniyorum.
Baksana.
Oo, bunlar gelmiş. <laughs> Gelmiş bunlar. Ben yukarı kaçıyorum. Çantaları burada bırakmasaydık iyiydi ya. Adamlar alıp götürüyor bir daha.
Aynen. Vuruyorlar ya.
Boş ver, toplamaya devam.
Ben çantaları bırakmam. Oo, bir tane daha çanta buldum. Yani şey çanta.
<laughs> Nara gitsin be. Şeyle geliyorlar galiba. Ben yukarıdan başlıyorum. Aa hayır hayır. O şokçular gelmiş, elektrikçiler işte. <laughs> Elektrikçi diyorum ne, isim koyamadım ben onlara. Öleceğim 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 ben.
Yukarıda mısın? Geliyorum.
Tamam indim şimdi, boş ver.
Oha burada. Oo, yukarıdan indi.
Abi ben ne yapacağım ya, burası çok doldu.
Au kafam. Bir şeyler oluyor. Her yere ateş ediyorum. Çık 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 abi kaç. Paraları bıraktık kaçıyoruz.
Tamam ben buraya hemen bir tane ammo bag.
Abi paraları buraya getirmemiz lazım.
Ben Allah kendi sırtımdakini getirdim de diğerleri ne yapıyor onu bilmiyorum. Red Bull misal aşağıda duruyor da ölmez herhalde.
Ben de aşağı indim para almaya. Ben paraları merdivene atıyorum, sen merdivenden al.
Tamam tamam tamam. At.
Attım bir tanesini.
Düşmüş aşağı. Ha, biri aldı. Ben alacağım buradan, başka çarem yok yani.
Oha vuruyorlar.
Aha, çok fena vuruyorlar. Benim şu an canım yarıda.
Bu Red Bull salak mı yoksa bana mı öyle geldi?
Bence salak <laughs> üst tarafta dolmuş.
Arkasında çanta. Abi arkasında çanta var, adamın çanta almaya deniyor. Bak bak arkasında çanta var, çanta almaya deniyor.
İşte. Ha, bizimki kadar, bizim gibi pro değiller ya, yapacak bir şey yok yani.
Aynen.
<laughs>
<clears throat> Ben çantaları atıyorum merdivenlere. 10 tane çanta diyor ya.
10 tane çantayı iyi iyi götürebilirsek iyidir yani. Bir de arabanın nerede duracağı da önemli burada.
Aynen.
Şu hemen arkada olursa arka çıkışta çok iyi olacak. Bazen bizi götürüyor ta karşı sokağa, caddeye.
Aynen. Direkt.
O zaman
Bence karşı olacak. Biz o kadar cenabetiz. Oo, benim zırh gitti. İçeri de aldılar.
aynen bayağı paraları da götürüyorlar. <laughs>
O para. Paralara dokunma.
Yok abi biz burada öleceğiz ya, öleceğiz. Korkmaya başladım ben.
Ben gittim vallahi para almaya. Aldım bir tanesini geliyorum.
Tamam gittiler, tamam tamam hadi.
Aldım bir tanesini geliyorum. Ay buradan direkt içeri atsak ya.
Oha ya. Orada galiba, evet şeyde.
Ne? Oo.
Uzakta yine yani.
Polis asıltı yok. Koşalım.
Koşalım da sniper şey var. Bir adamı indirsin beni fena yapacak bu.
Geldiler mi?
Ben bulduramıyorum ya. Öleceğim çok fena. Canım gidiyor şimdi.
Ben valla arabaya gidiyorum, koşuyorum şu an arabaya.
Ben de gidiyorum hadi. <laughs> Kazamız mübarek olsun ha.
Abi, abi sen niye geldin?
Hayır abi ne yapıyorsun? <laughs> Aa kaç kaç oğlum kaç.
Abi hayır yok. Abi arabada saklanacağım, bir şey yok.
Kaç. Evet tamam saklan. Ben bu kadar mermiyle adamların üstüne gidemem.
Oo, arabada kaldım ben. Şu an beni deşik deşik ediyorlar. Tamam.
Hayda yine geldiler. Abi biz böyle geçemeyiz.
Oha. Hayır. Şu an ay.
Daha adam çıktı bile, Red Bull kıskan etti ya. <laughs> Abi bu kadar mı satıcısınız ya?
Abi geber. Oo, adam vuramıyorum. Ben kaldım burada.
Vurulmadın değil mi? Daha şeysin, sağlamsın.
Aynen arabanın içindeyim de delik deşik ediyorlar.
Ben arkadan dolanmaya çalışıyorum.
Aa, 100. Level geldi.
Kurtarsın seni. <laughs> Da beni kim kurtaracak buradan?
Kurtarmadı ama. Oo!
Beni kim kurtaracak? Adamlar her tarafta.
Bana bay bay. Biliyor musun ne geldi? Böyle zırhlı, bayağı zırhlı, böyle tank gibi birisi.
Dozer, dozerdir o, dozerdir. Ah ben de öldüm.
Aynen.
<laughs> Ben de öldüm. Kahretsin ben de öldüm.
Dallas kaldı. 100. level kaldı. Dallas'a bak, F'ye falan bas. Bak ben Dallas'ı çağırıyorum. F'ye bas Dallas'ı.
Gel gel ha tamam. Hadi çocuğum gel. Ateş etmekten bana gelemiyor. Gel. Heh geliyor. Kurtar beni.
Ben vallahi ben hapse gittim.
Kurtar. Gelsene çocuğum ya. Aha elektrik çarpıldı. Vallahi adam çarpılıyor şu anda. 7. Heh tamam kalktım.
Ben hapisteyim. Sizi izliyorum.
Beni izlesen ne olur, ben de bir şey yapamıyorum ki.
Kaç kaç arabaya kaç.
Aha önümdeymiş adam, ben yine göremiyorum.
Arabada saklan. Daha iki tane çanta. Bak bak orada. Gördün mü? Sola bak.
Gördüm gördüm. Ayda bu da gitti. Heh tamam kalktı. Kendiliğinden nasıl kalktı ya? Oha adam nasıl koşuyor? Aha abi beni kaldırın yine. Ben yine öldüm. İmkanı yok artık.
Abi çok kötü.
Uzi ile ateş ediyorum. Oo biz o dozeri öldüremeyiz, imkanı yok ya.
Dallas da düştü.
Tamam o şey öldü.
Dallas da benim gibi hapiste. Adam kaldı.
Tamam gittik biz. Bittik şu anda.
Adam da bir şey yapmıyor. Aa geldi kaldı.
Aa kaldırıyor. Vallahi kaldırıyor. Çok iyi oldu ya, koy.
Arabaya koş. Arabaya koş direkt.
Attım buraya. Şimdi ne yapacağız ama? Bir de öyle bir sorun var.
Ben vallahi kaç dakikaya geliyorum? Dur yazıyor mu? Benim kaç dakikaya geldiğimi yazmıyor lan.
8 diyor. 8 dakika.
Yok o yukarıda. Benim kaç dakikaya geldiğimi.
<laughs> Ha bu da öldü. Bu da gitti.
Kaldır hadi.
Aa mermi bitti ya abi. <laughs> O ikisi de sıfır şu anda. Ne Uzi'de mermi var ne şeyde. Vallahi kaldırıyorum adamı.
O zaman kaldır. Arabanın arkasında. Hadi hadi yaparsın. Hadi. Tamam.
Aa tamam hadi şimdi o gitsin bir şeyler yapsın. Ah geçemiyorum da.
Biraz mermi yok falan yaz.
İki mermim var şu anda.
Adam Türk mü? Türk zaten değil mi?
Evet o Türktür.
Aynen.
Kurtar bizi buraya yazacağım şimdi.
Onun canına baksana.
Neye bakayım?
Onun canına bak. Yine düştü.
O yine öldü. O bir de benim canıma bakın. Ben de şu anda tırnak kalınlığında bir can var. Ben de gittim zaten.
Resat abi. Sen de gittin.
Reset mi yapayım? Ya öldük zaten yani.
Yok.
Ne boş.
Video uzadı o zaman.
Reset abi böyle olmaz diyor. Yani bence de böyle olmaz.
Ne yapalım? Video devam edelim mi? Hı?
Bu videoda bu kadar olsun. Zaten şey olmadı. Yani yine sen bilirsin. İstiyorsan devam edelim.
Bence bitirelim. Bir el kazandık zaten.
Yani bir el kazandık, o bize yeter de.
Aa, 50 FPS alıyorum şu an.
Ben de şu an 25. <laughs> Olsun ama yine iyi çekiliyor yani.
Aynen.
Sorun olmuyor.
Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün daha sonuna geldik. Seri için bir bayağı like istiyorum. Yani elma şekerine de bayağı like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Bu kadar diyecek bir şeyim yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Aynen arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda artık <laughs> bilmiyorum, yok box'u da koyamıyorum ben ne zamandır. Videolarım da gitti zaten. En az 4-5 tane video gümledi. Neyse hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bye.